Başbakan Ahmet Davutoğlu, AK Parti İl Başkanlığı'nın Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlediği bayramlaşma programında açıklamalarda bulundu. Konuşmasında gündeme dair değerlendirmeler yapan Davutoğlu, akademisyenlere de müjde verdi.
İnşallah bayramı müteakip yapacağımız bir yasal düzenleme ile akademisyen kadrosunda çalışan araştırma görevlilerimizle maliyede, hazinede, dışişlerinde, diğer yerlerde göreve başlayanlar arasındaki fark tamamıyla kapatılacak ve yaklaşık %35'lik bir zam ile genç akademisyenlerimiz de diğer bütün akranları gibi aynı haklara sahip olacaklar.
Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Biden'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan özür dilemesine ilişkin de konuşan Davutoğlu, Türkiye'nin başı dik yürümeye devam edeceğini söyledi.
Bir kez daha söylüyorum. Bu aziz milletin yaptığı fedakarlıkları görmeyerek Türkiye'yi eleştirmek kimsenin hakkı da haddi de değildir. Biz eğer Suriyeli kardeşlerimizin, Iraklı kardeşlerimizin yanında duruyorsak, bu aziz bayramı inşallah bir gün onlar için de yaşanır kılmak içindir. Sayın Cumhurbaşkanımız da gerekli tepki gösterdi ve biliyorsunuz özür dilendi. Bu milletin hakkını vermeyen herkes özür dileyecek ve hak teslim edilinceye kadar başımız dik, tarihte yürümeye devam edeceğiz.